Günlerden bir gün kırlangıç bir adama aşık olmuş ve adamın penceresinin önüne konup adama şöyle demiş. Ben seni çok seviyorum. Lütfen pencereyi açıp beni içeri al. Al da birlikte yaşayalım. Adam, olmaz, alamam, sen bir kuşsun. Hiçbir kuş adama aşık olur mu? Kırlangıç tekrar, lütfen pencereyi açıp beni içeri al. Birlikte yaşarız. Hem ben sana dost ve arkadaş olurum. Canın da sıkılmaz. Birlikte yaşar gideriz. Adam yine, olmaz, alamam, git başımdan diye yanıtlamış. Üçüncü ve son kez kuş adamın penceresinin önüne konup adama tekrar şöyle demiş. Lütfen, lütfen beni içeri al. Artık soğuklar da başladı, dışarıda kalamam. Biliyorsun ben sıcak havalarda yaşayabilirim sadece. Beni içeri almazsan başka sıcak ülkelere gitmek zorunda kalırım. Lütfen beni içeri al da burada kalayım. Birlikte yemek yer, omuzuna konar, seni neşelendirir, sana yarenlik ederim. Hem sen de benim gibi yalnızsın. Adam ona, git derhal başımdan, ben yalnız kalabilirim demiş ve kuşu kovmuş. Kırlangıç bu cevap üzerine üzüntülü bir şekilde uzaklara gitmiş. Adam kırlangıç uzaklara gittikten sonra düşünmüş. Ve kendi kendine, ben ne aptal, ne kadar akılsız bir adamım. Niçin kırlangıçta kalmayı kabul etmedim? Ne güzel birlikte kalırdık demiş ve çok pişman olmuş. Ama iş işten geçmiş. Kendi kendine nasıl olsa sıcaklar başlayınca kırlangıcım geri gelir, ben de onu içeri alır, birlikte mutlu bir hayat sürerim demiş. Ve penceresini sonuna kadar açıp beklemeye başlamış. Yazın gelmesiyle birlikte kırlangıçlar gelmeye başlamış ama onun kırlangıcı gelmemiş. Yazın sonuna kadar hiç penceresini kapatmadan pencerenin başında beklemiş. Kırlangıç yokmuş. Gelen kırlangıçlara sormuş ama onun kırlangıcını gören olmamış. Sonunda bir bilge kişiye halini tanışmak ve ondan bilgi almak için gitmiş. Bilge kişiye olayı anlattıktan sonra bilge kişi ona şöyle demiş. Kırlangıçların ömrü sadece 6 aydır. Hayatta bazı fırsatlar vardır. Ömründe bir defa insanın eline geçer ve değerlendirmezsen uçup gider.